Sizlerle birlikte obby oynayacağız. Bu arada neden donuyor? Bayağı bir donuyor yalnız. Ama yine de bir şey olmaz arkadaşlar. Ama ilk önce abone ve like atmamız gerekiyor. Yoksa kötü olur. Hiç yirmi yedi aboneye ulaşacağız. yirmi yedi abone olmuşa yakında da otuz olacak gerçekten. Eğer benim bir milyon abonesi, abonemi, abonesini abone olmak istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın tabii ki de arkadaşlar. Ah ben hop geç, hop birisi yakalayacak var mı? Lan ben neden düştüm ben? Neden düştüm? Tamam geçeriz belki de arkadaşlar. Ya öldüm arkadaşlar ya. Keşke yapabilsem daha güzel olurdu. Bu arada ben daha az önce ben videoya başlamadan da önce oynamıştım. Level üç yapmışım. Tabii ki de. Hadi bakalım. Bu klasik mod geldi. Bu arada neden ses kısıldı bilmiyorum. Ama eğer de abone ve like attığınız için arkadaşlar. Ya, oyun dönüyordu az kalsın. Şu an kim gelecek? Aypo geldi. Hadi. Arkadaşlar bayağı güzel, bakma nasıl geçiyorum sanki ya. Güzel geçiyoruz arkadaşlar. Zeki bir kişi olarak geçiyoruz arkadaşlar. Ama az kalsın düşecektim. Çünkü hadi. Lan neden bu sen? Lan ben nasıl düştüm? Ya bana söyleseydiniz keşke.
Hop geçtik. İnanılmaz kim ya. Hop birinci olduk. Ha onu bakını çıldırttırdım ya. Çünkü kandırdım. Çünkü tepeden aşağıya atladım. Tabii ki de. Şu an benim yaklaşık benim benim şey olmama yani yani şey hmm, benim olmama daha yüzde on bir varmış. Yani çok az mı bilmiyorum. Arkadaşlar birkaç yorum yazmışsınız arkadaşlar. Belki de güzeldi arkadaşlar. Bir sonraki bölümüne gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın. O kadar video çekemiyorum çünkü ne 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 yapacağım, hangi şeye hangi hangi video çekeceğimi karar veremiyorum. O yüzden öyle. Ya kafam karışıyor, yapmayın. O kadar çok kişiden tabii ki de kafam karışabiliyor çünkü. Öyle sanırım. Herhalde birinci olamayacağız. Hayır. Önde bir kişi var ya. Onunla geçmek için like ve abone olmayı unutmayın. Abone oldunuz mu? Like attınız mı? Kral oldunuz. Canik, işte sen Caniko'sun artık. Daha öne geçenler de mi var? Benim önüme geçtiniz şimdi de. Lan ben nasıl öldüm? Keşke böyle yapmasaydım keşke. Neden yaptım ya? Neyse. Onun ya bir ihtiyacı var. Ya, belki de. Hatta hiç bile hiçbir yol yok bırakmamış. Sadece oradan geçebilir miyiz bilmiyorum.
Çok uzun. Nasıl geçebiliriz arkadaşlar? Kazanamayacağız belki de. Bir yolunu bulun arkadaşlar ya. Neyse. Bulamadık yolunu arkadaşlar. Şu an altı dakika olmuş. Yakında başlayacak mı? Neyse ya, bu yalandı. Ben biliyorum. Ne diyorum bak kız an abi bir şey diyordu sanki. Ben hiç çıkmadım. Yüzde yirmide nasıl çıkmam bilmiyorum. Ben çıkıyorum. Nasıl atıyorum? Şu an yedi, altı, yedi dakikaya yaklaşıyor arkadaşlar. Bu video. Hadi. Lan, lan ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar önümü bu kapatıyorlar. O yüzden oynayamıyorum. Ya bak önümü de kapatmış. La. Oyunun yapımcısı. Bayağı zor yapmışlar. Oyunun yapımcısı. Ya ben nasıl ben atlıyordum ya. Ama atlamadı ya, atlamadı. Ben atlama tuşuna bastım, atlamadı. Hile bu ya. Lan neden oyun? Tamam arkadaşlar, sinirlenmeyeceğim. Bak. Güç, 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 işte sıfır. Lan ben nasıl atlamam? Hadi. Buradan geçeriz belki de. Ya ben nasıl, neden böyle yapıyorum ben? Ben hiç, hiç geçemedim bunu ya.
Sanki geçiyorum. Yok, geç, geçemeyecek, geçemeyecek. Arkadan ya dokuz dakika olmuş. Eğer bunda da gelmezsem vallahi çıldıracağım arkadaşlar. Hadi. Hadi başlasın. Hadi. Klasik mod mu? Artık tak mod geliyor. Neden klasik mod geliyor hep? Hadi. Ben gelsem bir, eğer gelemezsem kötü olur. Gerçekten çıldıracağım. Lan ne yaptınız? Gene ne yapıyorlar bunlar ya? Çıldırtmaya koydular. İtme tuşuna mı basıyorlar ya? Kaybedersem vallahi çıldırırım. Tam bir Fatih gibi. Yanlış içinde yanlış. Neyse ya, sinirlenmeyeceğim arkadaşlar. Sonra size bağırmadım zaten. Oyun bayağı kötü. Oyun bayağı zor, zor çünkü öyle. Onun için sana bağırmadım arkadaşlar. Arkadaşlar sadece sadece şeye bağırdım. Oyuna oyuna bağırdım. Çünkü bu beni sinirlendiriyor. Lan ne yapıyorsunuz? iki x iki x. Lan hadi. Ya. Tam az kalmıştı. Tamam. Ya ben buradaydım ya arkadaşlar. Hatta burada şey de mi var ya? Hadi bununla çıkamaz. Bununla çıkacağım kesin ya. Ee, bence güzel arkadaşlar. O kadar zor yapacağım ki hiç kimse geçemeyecek. Ya. Yok ben ben bunda çok iyi değilim ya. Ben hiç gelemiyorum bunda.
Bak ne yapıyorlar. Ben tek başlar başlamaz beni de beni hala dövmeye çalışıyorlar. Ya önümü göremiyorum ama. Bence geçebiliriz arkadaşlar. Ya ah, Allah'ım. Bu ne? Kötü oyun. Beni hiç dinlemeye oyuna girmişim şu anda arkadaşlar. Hiç beni dinlemiyor tabii ki de arkadaşlar. Eğer sonrasında geçebilirsek arkadaşlar bence de güzel olacak. Ama yine de bir iki geçtik yani. Hadi. Şöyle. İşte oluyor. Tamam oldu bence. Lan ne yaptın? Tamam ya. Videonun sonuna gelme, gelmeye geliyor tabii ki de. Ama ben hiç çıkmadım bunda. Hile ama. Neyse. Neyse bir şey olmaz ya. Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir iki kere geçmiş durumdayız tabii ki de. Arkadaşlar tabii ki de şey mi? YouTube. Bak. Arkadaşlar yazdım. Hadi videomuz hadi videomuz bitiyor. Arkadaşlar yazdı iki video çıktı. Tabii ki de onları tıklayıp izleyebilirsiniz güzelce. Güzel videolar yayınlayacağım tabii ki de. Eğer beni ünlü etmek istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Hadi size bay bay diyorum. Hadi bay bay.